Bir tane şeyim var. Kitabım var ama kitap değil, defterim var. Onu yazmaya üşendiğim için, canım da istediği için şimdi buraya okuyacağım. Okuyacağım. Şimdi buraya okuyacağım. Bir saniye. Siyah ekran. Fiiliyatımızın kaynağı kendimizi zamanın merkezi, nedeni ve sonucu zannetmeye bilinçsizce meyilli olmamızdadır. Reflekslerimiz ve gururumuz teşkil ettiğimiz et ve bilinç parçasını bir gezegene dönüştürür. Eğer dünyadaki konumumuzu doğru olarak anlayabilseydik, eğer kıyaslamak yaşamaktan ayrılmaz olsaydı, mevcudiyetimizin ufaklığının açığa çıkması bizi ezerdi. Ama yaşamak kendi boyutlarına karşı körleşmektir. Bütün fiiliyatımız soluk almaktan imparatorluklar ya da metafizik sistemler kurmaya kadar kendi önemimiz hakkında bir yanılsamadan, bilhassa da peygamberlik içgüdüsünden çıktığına göre kendi hükümsüzlüğünü doğru bir şekilde görmesi durumunda işe yarar olmaya ve kendini kurtarıcı gibi <laughs> gözüm gitti. Kendini kurtarıcı gibi göstermeye kim çalışırdı ki? İdealsiz bir dünya, doktrinsiz bir can çekişme, yaşamsız bir <laughs> ebediyet hasreti. Cennet. Fakat kendimizi oyalamaksızın bir saniye bile var olamazdık. İçimizdeki peygamber bizi kendi boşluğumuzda ihya eden deli tarafımızdır.